Senin dönüp bana baktığın o üç saniyede bir baretta doldu doldu boşaldı başımın orta yerine. Cehenneme ikamet kaydım yapıldı. Yoklandım, yok sayıldım yaşayanlara ait tüm beyaz listelerde. Merasimim yapıldı, suyum arıtıldı. Sefer sayım bir imamın ağzından dalga dalga yayıldı daha ilk saniyeden.
عم يصغر.
Senin dönüp bana baktığın o üç saniyede ben de sana baktım süresiz.
لما الكل بعالم تاني
Vakit ölçerler helak oldu. Yörüngesini yitirdi ay. Seyahatini tamamladı dünya. Kara toprakla fazla haşır neşir oldu annem. Babamı tutukladı polis sebepsiz.
ما عم في
Senin dönüp bana baktığın üç saniyede matematik sayı saymayı unuttu.
ولا حروف
İlim yalanlandı. Bilimin altyapısı çöktü. Üçgenin beş köşesi olduğu kabul edildi. Beşgenin oval en son saniyede. Senin dönüp bana baktığın o üç saniyede bizzat kendini peygamber ilan etti. Gökten bir kitap düştü salınarak. Suya renk verildi. Dağlar eriyip okyanuslara döküldü. Göğün perdesi aralandı. Uzay çıplak gözle izlenir oldu. Tüm aşıklar öldü ve metal tabutlar inşa edildi geleneksel. O üç ekstra saniyede.
على بلادي
Kazım Baran Yılmaz.
ما تقلي.